A, X, Y noktasını orijin etrafında negatif yönde 90 derece döndürmek isteyen Buse Misem yanlışlıkla pozitif yönde 90 derece döndürerek B noktasını buluyor. Buse Misem doğru sonucun 3S'ye B artı 1 noktası olduğunu bildiğine göre X bölü Y oranı kaçtır diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, orijin burası olsun ve A noktamız da bakın şurası olsun. Burası orijin, burası da A noktası olsun. X, Y. Peki sevgili arkadaşlar, bir nokta orijin etrafında pozitif yönde 90 derece döndürülürse, yani bakın şu hale gelirse bu ne demektir? 90 derece bu tarafa doğru döndürürsek bu sevgili arkadaşlar X ile Y'nin yer değişmesi ve Y'nin işaret değişmesi demektir. Yani eksi Y X haline alır. Peki bir nokta orijin etrafında negatif yönde 90 derece döndürülürse bu aynı zamanda pozitif yönde 270 derece döndürmek demektir. Buna da C noktası diyelim. Bu da sevgili arkadaşlar Y'ye eksi X olacaktır. Peki bakınız biz ne yapmışız? Pozitif yönde çevirdiğimiz zaman şu noktaya gelmişiz. Yani burası S artı 4'e B eksi 3 noktasıdır. Yine aynı şekilde bakın eğer negatif yönde çevirmiş olsaydık buraya gelecektik. Bu da 3S'ye B artı 1 noktasıymış. O zaman bakın burası eksi y ise bakın değil mi? Şu nokta eksi y noktası ise burası y noktasıdır. Yani zıt işaretlisidir. Buradan S artı 4 eşittir eksi 3S. Yani 4S eşittir eksi 4'ten S buradan eksi 1 noktası olarak bulunur. Aynı mantıkla gördüğünüz gibi burası x ise burası eksi x'tir. O zaman ne oluyor arkadaşlar? B eksi 3 eşittir eksi b eksi 1 oluyor. 2b eşittir 2'den b de 1 olarak bulunur. Bakın o zaman burası ne oldu? 3 noktası oldu. Burası da eksi 2 noktası oldu. Yani y eksi 3 olacaktır bakınız. X de eksi 2 olacaktır. Bizden x bölü y sorulmuş. O da eksi 2'ye eksi 3'tür. Yani 2 bölü 3'tür. Cevabımız C'dir.